I think the girls with their nails done now.
Sanal Taraftar kanalına hoş geldiniz. Bugün Alanyaspor Galatasaray maç önünü konuşacağız. Galatasaray bu pazar ligin 27. haftasında Alanyaspor'a konuk olacak. Alanyaspor ligde 12. sırada yer alıyor ve Galatasaray en yakın rakibi Fenerbahçe'den 4 puan farkla lider durumda. Alanyaspor'un son 30 maçta puan ortalaması 1.37. Bu sezon ligde oynadığı 25 maçta 8 galibiyet, 7 beraberlik ve 10 mağlubiyetle sahadan ayrıldılar. Geçtiğimiz hafta Rize deplasmanına giden Alanyaspor 3-1'lik skorla sahadan mağlubiyetle ayrıldı. Alanyaspor bu sezon 29 gol atabildi ve kalesinde toplam 36 gol gördü. Galatasaray ise 7 Kasım tarihinde evinde muhteşem oynadığı ve güçlü Premier ekiplerinden Tottenham'ı 3-2'lik skorla mağlup ettiği günden bu yana skor anlamında tam olarak olmasa da oyun anlamında bir düşüş içerisinde. Tottenham maçından bu yana Türkiye Süper Ligi, UEFA Avrupa Ligi ve Türkiye Kupası maçları dahil olmak üzere toplam 23 maça çıktı. 11 galibiyet, 10 beraberlik ve 2 mağlubiyetle ayrıldı. Galatasaray'ın mağlubiyetle sahadan ayrıldığı UEFA Avrupa Ligi maçları ve zayıf rakiplerine karşı galibiyeti elinden kaçırıp berabere kalması neticesinde Avrupa Ligi macerası sona erdi. Ligde ise namağlup unvanı devam ediyor. Galatasaray'ın İspanyol golcüsü Alvaro Morata, UEFA Avrupa Ligi eleme mücadelesinde AZ Alkmaar maçında sakatlanmış ve yaklaşık 4 haftadır sahalardan uzak kalmıştı. Alanyaspor maçıyla birlikte sahaya dönmesi beklenen Morata ile birlikte Okan Buruk'un maça hangi dizilişte çıkacağı merak konusu. Son haftalarda oyun anlamında düşüşte olan ve kalesinde çok sayıda gol pozisyonu veren Galatasaray, üçlü defanstan dörtlü defans dizilişine geçmişti. Bakalım Alanya deplasmanında Okan Hoca çift forvetle oynamayı mı tercih edecek yoksa dörtlü defans dizilişine devam mı edecek?
Benim tahminimi soracak olursanız Okan Hoca yine risk alacak ve üçlü defans, çift forvetle rakibe hücum anlamında baskı kurmak ve sahadan gollü bir galibiyet skoruyla ayrılmak isteyecek. Şampiyonluk yarışında Alanyaspor maçı çok önemli. Bu deplasmandan Galatasaray galibiyetle ayrıldığı takdirde son zamanlardaki eleştiriler bir nebze olsun azalacaktır ve Fenerbahçe ile olan puan farkını koruyacağı için Galatasaray şampiyonluk yarışındaki avantajını sürdürecektir.